Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Gate io borsasında kaldıraçlı işlem nasıl yapabiliriz? Yani bir diğer ismiyle gate io hesabımızda vadeli işlem nasıl yapabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben gate io'da kaldıraçlı işlem yani vadeli işlem yapacağım. Bunu yaparken de sizlere kaldıraçlı işlemler hakkındaki her şeyi adım adım hepinizin anlayabileceği bir şekilde anlatacağım ve göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar gate io hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra bakın sağ alt köşede varlıklar seçeneği var. Varlıklara basıyoruz. Burada en yukarıdan ikinci sıradaki spot bölmesine geliyoruz. Arkadaşlar bakın bizim öncelikle vadeli işlem yapabilmemiz için vadeli işlemler hesabımıza paramızı aktarmamız lazım. Paramızı vadeli işlemler hesabımıza aktarmadan kesinlikle kaldıraçlı işlem veya vadeli işlem yapamıyoruz. Bunu yapmak için arkadaşlar bakın sağ üst köşede transfer seçeneğimiz var. Transfere basıyoruz. Transfere bastıktan hemen sonra bakın yukarıda transfer yönünü gösteriyor. Nereden? Spot hesabından nereye? Sürekli vadeli işlemler hesabına. Yani şu anda spot cüzdanımızdan vadeli işlemler hesabımıza para aktarıyoruz. Bakın ortada coin olarak ne aktardığımızı gösteriyor. U S D T yani Tether aktarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra alım tutarı yani ne kadar para göndereceğiz bu vadeli işlemler hesabına. Ben mesela arkadaşlar üç Tether yani üç U S D T göndereceğim size örnek göstermek için. Hemen buradaki şimdi transfer ete basıyorum. Bastığımda bakın şu anda arkadaşlar vadeli işlemler hesabıma paramı gönderdim. Geri geliyorum. Hemen en aşağıda bakın ortada vadeli işlemler seçeneğimiz var. En aşağıdan ortadaki vadeli işlemlere basıyorum. Bastığımda bakın burada limitin üzerinde üç U S D T yazıyor. Yani param arkadaşlar vadeli işlemler hesabıma gönderildi. Şimdi buradan sonra kaldıraçlı işlem, vadeli işlem yapabiliriz. Burada ilk bakmamız gereken yer hangi coin üzerinden kaldıraçlı işlem yapmak istiyorsak o coin'i seçmemiz lazım. Bakın sol üst köşede B T C U S D T yazıyor. Yani şu anda Bitcoin üzerinden kaldıraçlı işlem yapıyoruz. Hemen şu sol üst köşedeki B T C U S D T'ye basıyorum ve burada arama kısmına geliyorum. Arkadaşlar burada hangi coin üzerinden kaldıraçlı işlem yapmak istiyorsak onu yazıyoruz. Mesela ben X R P üzerinden yapacağım. Hemen buraya X R P yazdım ve en yukarıdaki X R P U S D T'yi seçiyorum. Şu anda arkadaşlar X R P U S D T üzerinden kaldıraçlı işlem yapıyorum. Daha sonra bakmamız gereken ikinci yer, bakın burada çapraz elli x yazıyor. Hemen X R P'nin altında. Çapraz elli x'in üzerine basıyoruz. Zaten kaldıraçlı işlemlerin asıl meselesi burasıdır. Burayı anlarsak hiçbir sorun yok. Bakın yukarıda çapraz var, bir de izole var. Biz hangisiyle kaldıraçlı işlem yapmak istiyorsak onu seçmemiz lazım. Peki çapraz ne demektir? Çapraz demek mesela ben vadeli işlemler hesabıma on U S D T yani on dolar para aktardım. Ben bu on doların beş doları ile kaldıraçlı işlem açtım arkadaşlar ve ben bu beş doları ile kaldıraçlı işlem açsam bile bu geri kalan beş dolarımı da kaybetme ihtimalim vardır. O geri kalan beş dolarım işin içinde olmasa bile kaybedebilirim. Daha sonra bakın izoleyi seçiyorum. Peki izole nedir arkadaşlar? Örneğin izolede vadeli işlemler hesabımıza yine on U S D T on dolar para gönderdik. Bu on doların beş doları ile kaldıraçlı işlem açtık. Biz sadece bu beş doları kaybedebiliriz.
Geri kalan beş dolarımızın kaldıraçlı işlemde işi yoktur. Kaybetme ihtimalimiz yoktur arkadaşlar. Yani ne kadar parayla işlem açarsanız sadece o parayı kaybedebilirsiniz. Ben genellikle izoleyi kullanıyorum. İzoleyi tavsiye ediyorum. Daha sonra bakın aşağıda elli x yazıyor. elli x nedir arkadaşlar? elli x'in mantığı şudur. Ben az önce üç U S D T göndermiştim ya vadeli işlemler hesabıma. Eğer ben elli x'i seçersem ve bu üç U S D T'nin tamamıyla kaldıraçlı işlem yaparsam benim bu üç U S D T param yüz elli U S D T olarak hesaplanır ve benim karım zararım ona göre ayarlanır arkadaşlar. Nasıl yani? Mesela ben getirdim bunu on x yaptım. Ben on x ile işlem açacağım diyelim arkadaşlar. Ve üç U S D T'nin tamamıyla işlem açıyorum. Bu üç U S D T direkt otuz U S D T olarak hesaplanır. Çünkü bu üç dolar on ile çarpılır, otuz dolar olarak hesaplanır. Örneğin ben para kazanırsam otuz dolar üzerinden kazanmış oluyorum. Mesela arkadaşlar yüzde on para kazandım. yüzde on para kazanırsam otuz dolar üzerinden hesaplanacağı için üç dolar para kazanmış oluyorum. Ancak işin kötü noktası şudur. Eğer yüzde on para kaybedersem üç dolar kaybedeceğim. Zaten üç dolar yatırmıştım vadeli işlemler hesabıma. Bu üç dolarımın tamamını kaybettiğim için arkadaşlar bütün paramı kaybetmiş oluyorum. Biz buna lik diyoruz. Yani bütün paramızı kaybetmiş oluyoruz arkadaşlar. Kısacası yüzde onluk bir düşüş bile size bütün paranızı kaybettirebilir arkadaşlar. Özellikle şu x'leri arttırdıkça riskimiz artar. Örneğin yüz x ile bir işlem açarsanız aldığınız coin yüzde bir bile düşerse bütün paranızı kaybetmiş olursunuz. Mesela ben size iki x'i üç x'i geçmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü burada bütün parasını kaybedenler çok fazla oluyor. Örneğin ben on x ile bir tane işlem açacağım size göstermek için. on x'i seçiyorum ve aşağıdan onayla yapıyorum. Onayla yaptıktan sonra arkadaşlar burada bakacağımız diğer nokta alacağımız coin'in fiyatıdır. Yani alacağımız coin'i hangi fiyattan almak istiyoruz onu belirliyoruz. Ben zaten direkt alacağım için hiç buna karışmıyorum. Daha sonra arkadaşlar ne kadar para basacağız onu belirleyeceğiz. Hemen aşağıdaki şu noktayı tutuyorum, yüzde yüz yapıyorum. Bu ne anlama gelir? Bende şu anda üç U S D T civarı para var. Bunu yüzde yüz yaptığımda bütün paramı basmış oluyorum arkadaşlar. Zaten on x'lik işlem açtığım için otuz U S D T civarı para basmış olacağım. Ne kadar para bastığımızı tam olarak nasıl görüyoruz arkadaşlar? Bakın şu yüzde yüzün sağında X R P yazıyor. Bu X R P'ye bastığımda altında U S D T yazıyor. U S D T'yi seçiyorum. Tekrar şu nokta yüzde yüz yaptığımda arkadaşlar bakın aşağıda otuz bir nokta elli iki U S D T bastığım gözüküyor. Yani bastığımız parayı da bu şekilde görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar şimdi biz hangi pozisyonu açacağız onu belirleyeceğiz. Bakın arkadaşlar ben ala basarsam yani long pozisyon açarsam X R P yükselince para kazanırım. X R P düşünce para kaybederim. Bu zaten normal günlük yaptığımız işlemdir. Ancak arkadaşlar hemen altındaki sata basarsam yani short işlem açarsam X R P yükselirken para kaybederim. X R P düşerken para kazanırım arkadaşlar. Yani tam tersidir. Örneğin arkadaşlar ben long pozisyon açacağım. Yani X R P'nin yükseleceğini düşünüyorum. Hemen buradaki al butonuna basıyorum ve en aşağıdan onaylıyorum. Onayladığımda arkadaşlar bakın hemen X R P emrim gerçekleşti. Açık emirlere düşüyor emrimiz. Direkt daha sonra arkadaşlar gerçekleşince pozisyonlara geliyor. Ben zaten direkt alım emri verdiğim için arkadaşlar Direkt emrim gerçekleşti ve pozisyonlara düştü. Görüyorsunuz şu anda long pozisyonumu açtım. Yani kaldıraçlı işlemi yaptım arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem bu şekilde açılıyor. Daha sonra arkadaşlar bakın burada birçok şeyimiz var. Bakın sağ alt köşede likidasyon fiyatı var. Peki likidasyon fiyatı ne demektir? Likidasyon fiyatı arkadaşlar bizim bütün paramızı kaybedeceğimiz nokta demektir. Bakın burada diyor ki X R P sıfır nokta elli altıya düşerse likidasyon fiyatında sen bütün paranı kaybedeceksin. Yani arkadaşlar X R P sıfır nokta elli altıya düştüğünde ben üç buçuk U S D T'lik bir işlem açmıştım ya. Ben bu üç buçuk U S D T'min tamamını kaybedeceğim. Yani lik olacağım. Biz buna lik diyoruz. Daha sonra arkadaşlar likidasyon fiyatının bakın yukarısında marj seviyesi, marj U S D T var. Bir de artı işareti var. Bu artıya bastığımızda biz bu açtığımız işleme para ekleyebiliyoruz. Mesela üç buçuk U S D T'lik işlem açtım ya, daha fazla para ekleyebilirim bu işleme. Özellikle bu X R P düştüğünde ben bu eklemeleri yaparsam arkadaşlar bu likidasyon fiyatını da düşürmüş olurum. Para kaybetme ihtimalim azalır. Daha sonra arkadaşlar bakın sağ alt köşede kapatıldı seçeneği var. Kapatıldıya basıyoruz. Kapatıldıya bastıktan sonra bakın en aşağıdan onaylaya basarsam direkt elimdeki X R P'lerin hepsini satarım. Bu açtığım long pozisyonu kapatırım. Yani kaldıraçlı işlemi kapatırım. Tabi bu piyasa fiyatından sattığı için direkt kapatıyor arkadaşlar. Bakın hemen sol üst tarafta piyasa fiyatının yanında limit fiyatı var. Limit fiyatını seçip biz satış fiyatını da belirleyebiliyoruz. Mesela ben arkadaşlar diyorum ki X R P sıfır nokta altmış beşe yükselirse sat, benim karımı al çık. Ve zaten bakın aşağıda tahmini P N L bir nokta on altı U S D T yazıyor. Yani böyle bir şey yaşanırsa bu kadar da kar etmiş olacağım. En aşağıdan onaylıyorum ve arkadaşlar tekrar onaylaya bastığımda şu anda satış emrimi verdim. Eğer X R P sıfır nokta altmış beşe yükselirse satacak. Daha sonra arkadaşlar kapatıldığının yanında tersi seçeneği var. Tersiye basıyorum. Arkadaşlar biz burada pozisyonumuzu değiştirebiliyoruz. Mesela ben az önce long pozisyon açmıştım ya. Ben eğer aşağıdan onaylaya basarsam benim long pozisyonum short pozisyona döner. Yani kısacası arkadaşlar biz buradan pozisyonumuzu değiştirebiliyoruz. Ben değiştirmeyeceğim. Daha sonra bakın arkadaşlar T P S L var. Bu T P S L'ye basıyorum. Biz burada arkadaşlar stop loss emir veriyoruz. Zaten bu işlemlerde stop loss emir çok çok önemlidir. Bakın arkadaşlar birinci seçenekte kar al var. Ben zaten az önce limit emir verdiğim için sıfır nokta altmış beşten sat emri verdiğim için zaten kar al emri verdim. Sadece stop loss emri vereceğim burada. İkinci sırada bakın stop loss emri var. Yani zarar kes. Bu stop loss'un üzerine geliyorum. Yani bu X R P kaça düşerse satmak istiyorum. Mesela arkadaşlar bakın ben diyorum ki X R P sıfır nokta elli dokuza düşerse sat. Maksat daha fazla zarar etmeyeyim. Bütün paramı da kaybetmeyeyim arkadaşlar. Bu bu anlama gelir. Hemen en aşağıdan onayla yapıyorum ve şu anda arkadaşlar X R P için stop loss emrimi de verdim. Daha sonra bakın yukarıda açık emirler seçeneğimiz var. Açık emirlere bastığımda görüyorsunuz arkadaşlar verdiğim emirlerim burada gözüküyor. Limit emrim burada gözüküyor. Bakın limitin yanında koşullu var. Koşulluya bastığımda da verdiğim stop loss emri de burada gözüküyor arkadaşlar. Zaten karımızı, zararımızı, her şeyimizi de bu pozisyonlar bölmesinden takip ediyoruz. Ben şu anda kardayım arkadaşlar.
Kısacası sizlere Gate io borsasından kaldıraçlı işlemleri, vadeli işlemleri bütün detaylarıyla hepinizin anlayabileceği bir şekilde anlattım. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.